Gerçekten çok mutluyuz şu anda. An itibariyle kuzumuzu birazdan teslim alacağız. Mustafa kardeşim iyi ki varsın. Hay maşallah. Ya Rabbim.
Vallahi Allah. Mehmet'in mi o ya?
Mustafa'cığım duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz abi?
Hocam bugün bakacağım ben size.
Koçum benim ya.
Kekikler burada bak. Sabredemedin hocam. Biraz daha et denelerdi, biraz daha fazla et diyeceğiz.
Abi Allah razı olsun. Vallahi şu anda kuzumuzu taksinin içine attık. Bu işte profesyonel kalitenin adı Mustafa Samur. Kuzumuzu an itibariyle bağışladı. Sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun hocam. Afiyet şeker olsun.
Mazot parasını ver, yüzü girdi haçlık.
Evet, tekrar selamünaleyküm.
Zaten orası diyor.
An itibariyle şu anda kuzumuz yüzülüyor.
Öyle mi? Yakar mı o kadar?
Oğlum yakar benim yakar mı?
Ağamız da burada.
Ya biz ana kucaklar makineden sattık biliyor musun?
Gerçekten fakir fukaranın
Hı.
Ya büyük ihtimal babamın kediyle parça parça götüreceğim de.
babası, garip kurabanın,
Hı hı.
Hani şey olsa öyle uygun olsa öyle yapayım diye de ondan sonra.
yani bizim gibi açların çok değerli ağası.
Var ya hocam. Ben normalde 700 lira diyorum da.
Allah razı olsun. Şu anda kesiyoruz.
Ha, ille götürürdüysen 600'e de götürürdüm sana.
Mustafa Samur. Kendisi hem
Tamam tamam.
Anladın mı?
yakışıklı
Tamam tamam.
Sağ ol hocam,
hem
Onu
Allah razı olsun.
zengin.
sorayım dedim ya.
<laughs>
Hani ya zaten benim dört
Kararını kendin vereceksin kararını.
Almayan ölür yani.
tane ana kucağı var, bir tane makine var ya. Yani
Oğlum kuzuyu da çekip bizi
İşte ya
kediyle iki turda gider yani.
tutuşa bak hele kamera Allah seni var.
ben sana şöyle diyeyim. Bana
Yürü bak.
onu abi onu çıkar da bari patuz atalım da Mustafa'yla bir kaktıralım abi ne olacak.
Beni karıştırma be.
Gerçekten ortaklama işiydi. Ben bunu kışın da dedim size.
Yo.
Mustafa olursa o biçer çıkar garajdan ya.
Hadi bununla çekeriz de bir de Mehmet ağam çıkıp gelecek.
Çıkar.
Gelecek mi Mehmet abi içerin başına?
Gelmez be.
Gelir gelir.
Ne oğlum geçen sene adam acın yatıp bugün
Uzadı ya.
Ondan sonra uğraştırırız.
kalkıyor.
Koordinatör mü o?
Uçacak da işi yok da seninle mi uğraşacak?